Evet, şimdi gelelim patlıcanlarımızı nasıl hazırlayacağız. Patlıcan herselerimizi soydum görüldüğü gibi. Şimdi bunları ufak ufak doğruyoruz. Evet, patlıcanlar, közlenmiş patlıcanlar hazır. Şimdi bu közlenmiş patlıcanlar burada duruyor. Bakın buraya 2 kaşık kadar un koyuyorum. 2 kaşık un. Ocağımızın altını yaktık. Evet, bir 150 gram kadar, 100-150 gram kadar tereyağımızı koyduk. Şimdi bunu güzelce beğendisine hazırlayacağız. Şöyle unla tereyağını güzelce kavuracağız. Daha sonra bu erimiş, kavrulmuş olan unumuza süt koyacağız. Patlıcanlarımızı koyup pişireceğiz. İçerisine 2 kaşık un, 100-150 gram kadar da tereyağı koydum. Bu eridi. Şimdi bunun içerisine 1 kaşık tuzumuzu atıyorum. Evet. Şimdi karıştırıp iyice unumuz kavrulsun, kokusu gitsin. Şimdi bakın şu bardakla döktüğüm 500 gram süt.